Merhaba arkadaşlar. Şu anda siz muhtemelen hiçbir şey göremiyorsunuz. Dolunay var. Şu anda ormanın ortasındayız. Gece yarısı. Havalar soğuk. Gördüğünüz gibi Oslo ile beraberiz. Oslo ile beraber ormanda gece yarısı yürüyoruz. Bu biraz da ileride kamp yaparsam tek başıma Oslo ile beraber alıştırma olsun diye böyle gece yarısı yürümeye karar verdik. Tabii bildiğimiz yer köyün hemen yanı. Işık olunca daha iyi oluyor tabii. Ancak az önce ışıksız bir süre yol aldık ve hakikaten insan ürküyor. Kuşlar var. Bazen ses yapıyorlar. Oslo. Ne var oğlum? Ne gördün? Oslo ile belki bir süre bu kadar dolaşamayabiliriz birkaç gün. Çarşamba günü kısırlaştırmaya karar verdik. Veterinerde randevusu var. Bütün gün orada olacak. Sabahtan ameliyatını yapıp daha sonra gün boyu veterinerde kalacak. Müşahede altında. Evet. Geçen de ağaçları kestiler biraz. Bunlar da koydular yol kenarına. Kütükler. Oslo da böyle dal parçalarını kemirmeye bayılıyor. Bir şey demek ister misin Oslo? Biraz yürüyelim bakalım.
Karşımıza şimdi bir anda canavar çıksa ne yaparız bilmiyorum. Az önce ağaçların arasından bir ses çıktı. Yani tek başına ormanın ortasında çadırda kamp yapabilenlere helal olsun diyorum. Henüz yapmak nasip olmadı. Ama bahar ayında Mayıs, Haziran gibi ilkbaharda düşünüyoruz. O sırada Oslo'da yaşına varmış olur. Ve daha böyle artık olgun bir köpek olur. Ve böylece cesaret verir bana. Bakalım nasip olacak mı? Evet, şu anda muhtemelen kesin olarak ekranda ben bir şey göremediğime göre siz de göremiyorsunuz. Şöyle ağaçların arasından Blair Witch filmindeki gibi olmayalım sonra. Oslo. Ne kemiriyorsun oğlum? Evet. Bu şekilde biraz daha yolda ilerleyelim. Dolunay var bu gece. Evet. Daha biraz sarıya çevirmiş durumda. Bu duman sis neyin nesi? Hayır, nefesim değil. Arada bir böyle sis oluşuyor.
Başında küçük bir yara oldu. Açıkçası Noel dolayısıyla veterinerler de kapalıydı. Acile de götürmek istemedim. O kadar acillik bir durum yoktu. Ancak çarşamba günü tabii ona da baktıracağız. Evet. Hadi Oslo efendi. Ayağına dolaştı ipi. Önümü görmekte zorlanıyorum. Neyse, bu kadarlık yeter. Evet. Bunlarda da kestiler biraz. Herhalde bir kemik parçası buldu. <laughs> Gözler muhteşem. Size iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.